KİGEM girişimcilerimizin yolculuğunda onların daha sağlam adımlarla yürüyebilmesi adına eğitim, mentörlük ve koçluk hizmetleri almasının kendilerine fayda sağlayacağını düşünerek birçok firmayla görüşme sağladık. Bu firmalar arasında deneyimli ve vizyoner olmasından kaynaklı Renovato Gelişim Danışmanlık firmasıyla çalışmaya karar verdik. Bu bağlamda eğitimlerimize yoğun bir şekilde başladık.
Renovato Gelişim Danışmanlığı olarak kurum yönetimlerinin performans beklentisi, çalışanların da memnuniyet ihtiyacı arasında bir denge kuran ve bunu yapmak için de daha çok strateji, vizyon ve kurum kültürüne odaklanan bir gelişim danışmanlığı firmasıyız. Türkiye ve yurt dışında iki ayrı ofisle yirmi kişilik danışman ekibimizle on yıldan beri ilk beş yüz şirketin yarısından fazlasına hizmet verme mutluluğunu yaşıyoruz. KİGEM projesi bizim için çok büyük bir anlam ifade ediyor. Çünkü hem Anadolu'da, Kahramanmaraş'ta bu kadar öncü ve yenilikçi bir projenin hayata geçme ihtimali, aynı zamanda depremden sonra büyük acılar çeken bu şehrin belki de kadınlarıyla beraber ekonomik bir uyanışa, farklı bir e, düşünceye, eskisi gibi belki çok daha güçlü bir ses ortaya koymaya ihtiyacına destek olabilme, bir parçası olabilme ihtimali bizim için çok keyifliydi. Proje geldiğimizde çok heyecanla e, girişimcilerin yolculuğuna destek olmak için e, bir program hazırladık. E, burada bize verilen bilgiler doğrultusunda e, kadınların ekonomiye katılması ve başarılı girişimciler olması için aslında onların bir girişimcinin günlük hayatta karşılarına gelebilecek bütün sorunlara cevap olabilecek bilgileri e, yoğun bir eğitim programıyla sunmak istedik. E, burada ekibimizden e, farklı farklı alanlarda, konularında uzman e, yedi tane farklı eğitmen e, görev aldı ve bu alanlar arasında insanı tanıma, e, psikoloji biliminin incelikleri, pazarlama, satış, satış kanalları, e, bayi yönetimi, üretim, marka e, kararı, üretim kararı, e, ürün seçimi gibi birçok konularda teknik bilgilerin sokaktaki gerçek bilgilerle harmanlandığı bir eğitim süreci yaşadık. E, bu süreçler tamamlandıktan sonra tabii e, aralarda birçok ödevler, günlük hayatta karşılaşan sorunlarla e, eşleştirebilecekleri vakalarla bu çalışmaları ele almalarını bekledik e, girişimcilerimizden. Süreç tamamlandıktan sonra da her bir girişimcinin e, kendi alanında, kendi sektöründe deneyimlediği güçlü yanlarını daha güçlendirmeleri, gelişime açık yönlerinde de mücadele etmeleri, daha güçlü olabilmeleri için karşılarına çıkan sorunlara dair koçluk ve bir mentorluk süreci hazırladık ve buna hala devam ediyoruz. Umarım çok başarılı girişimciler Maraş'a iz bırakarak, Maraş ekonomisine katkı sağlayıp iz bırakarak yerlerini alacaklar. Çok